Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tadım testiyle karşınızdayız. Kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
E, bunu reklamda görmüştüm. <laughs> Sürekli reklamı çıkıyordu. E, işte izlediklerimizde. Yeni Doritos Flamin' Hot deneyeceğiz. Bakalım gerçekten dendiği gibi acı mı? E, yani bizim hoşumuza gitti mi? Bunu inceleyeceğiz bugün. Ben acı çok sevmem ama Mexicano hani çok hafif bir acılık veriyor ya tadı. Ben Mexicano'ya bayılıyorum. Yine Doritos'un bir cipsi Mexicano. Denemediyseniz kesinlikle öneriyorum. Normal cipslerden kıyasla biraz büyük oluyor. Gramajı normal, aşırı güzel tadı. Ben çok seviyorum. Yani büyük ihtimalle reklamda da yaptıklarına göre, o kadar anlattıklarına göre çok acı. Yani eğer gerçekten yaptılarsa. Bakalım. Şimdi ben her zamanki gibi biraz içeriğini tanıtayım. Işık da parlıyor ama olduğu kadar artık yani. Nasıl odaklayacağım bilmiyorum ama. Gördüğünüz gibi yağımız yirmi yedi gram. Doymuş yağımız falan da var yine. Trans yağ. Trans yağımız çok yok. Karbonhidrat, şeker. Öyle yani. Daha neyini tanıtabilirim pek bilmiyorum. Az çok da göstermek istiyorum. Kaç gram? Bir de önünde yazıyor. yüz iki gram. Evet. Şimdi arkadaşlar kasemize koyacağız ve tadımını gerçekleştireceğiz. Evet, açtık. Şimdi deneyeceğiz. Ben tabii size yine yapısını göstereceğim. Böyle normal bir cips yapısı var.
Ben deniyorum şimdi.
Ben de deneyeceğim. Zaten çok gösterecek bir şey yok yapısında. Oh, genzim yandı. <coughs> Gözlerim yaşardı arkadaşlar.
Ben
Niye oldu anlamadım. <coughs> Videoyu durdurdum. Bir iki kez daha denedim ama ilki biraz boğazımda mı kaldı acaba hissiyat? Olabilir yani. Hızlıca bir değerlendirmeye geçeceğim. Şu an gerçekten gözüm yaşardı. Neyse, şimdi bize anlatılanı değerlendirmemiz lazım. Yani ben acı hiç sevmem. E, videoda yeni bir içerik olsun diye yaptım. Böyle acı sevmiyorum, bu yüzden bir verdim diyemem yani. Ben acı sevmiyorum dediğim gibi ama dediklerini yapmışlar bence. Doritos Risk'i bilenler bilir. Dil boyamasız halini yapmışlar bence. Baharatlı cipsin acılı hali. Ama gerçekten acı yani. Böyle acılı cips değil de ciddi anlamda acı. Tüm paketi tek başınıza yemeye çalışırsanız gerçekten çok yanarsınız yani. Ben dediklerini yapmışlar bence. Acı sevmeyen biri olarak yani cips seviyorum ama yiyebilirim. Bu yüzden ben sekiz veriyorum. Çünkü dediklerini yapmışlar. Kusursuz bir cips mi? Hayır. Ya ben yerim hatta. Yani boşta kalırsam gerçekten acı. Bunun yerine daha güzel acı olmayan cipsleri tercih ederim yani.
Ee, bence yani ben sevdim. Do- yoğurtla falan güzel gider.
<coughs> Kusura bakmayın. Genz...
Yani bana o kadar da acı gelmedi. Yani bayağı acı gelmedi. Ya, yakıyor ama o kadar da acı değil. Ya ben acıyı daha çok seviyorum ama. O yüzden ben yedi veriyorum.
Ya böyle baksan ne desek boş. Ben de abartmıyorum. Gerçekten sanırım genzimde kaldı. Ama acı bir cipsi yani. Böyle hiç acı bir şey yok diyemezsiniz. Acıyı çok sevenler bile tüm paketi yerse gerçekten bir yanar. Yani aşırı bir yanma mı? Hayır. Ben aşırı yanarım. Toleransım düşük çünkü acıya. Böyle. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Biraz daha kısa oldu. Neden bilmiyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.